Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyuncağı inceleyeceğiz. Evet. Böyle bir oyuncak. Altında tekerlekler var. Bir de üstünde şöyle bir şey var. Arkadaşlar ben şimdi böyle yapınca gidiyor gördüğünüz gibi. Bir de şöyle yapınca gidiyor böyle. Şöyle dönüyor. Şöyle. Ha bir de gösteremedim. Yani şöyle dönüyor. Anam. Heh. Şimdi bir de bunun topaç hali var. Böyle dönüyor öyle. Hala dönüyor. Bakalım bu böyle kaç dakika dönebilecek? Ellerim cebimde bakın. İki elim de burada. Aynen dönüyor. Aynen dönüyor. Aynen dönüyor ya. Kaç dakika döndü? Böyle yapınca bir şey oluyor mu? Böyle. Bir de böyle dönüyor. Ama arkadaşlar bu da A yüz birden aldım. Söyleyeyim. Bakın şöyle ya bıraktığınızda şöyle dönüyor. Aha düştü. Aldım. Efendim. Tamam bekle. Arkadaşlar daha kahvaltı yapmadım o yüzden. Şimdi.
Nerede? Bir de no, normal şöyle göstereyim. Bakın. Ana bu kadar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, yani beğenseniz, abone olsanız da olmasanız da, beğenseniz de beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Sizi öpüyorum ve bye. Bekle, bitirişi bundan yapalım. Bye.